Değerli arkadaşlar, soru formatlarında değişiklikler oldu. Ee, aslında sorunun özünde bir değişiklik yok. Daha görsel, daha yoruma bağlı sorular ön planda. O bakımdan konuları doğru çalışan bütün katılımcılar e, sınavda başarılı olacaklardır. O bakımdan şunu öneriyoruz. Diyoruz ki lütfen Sürücü T V'de konuları anlayarak çalışın. Çünkü ben soruları çözerken çok kısa bilgiler veriyorum size. Çıkabilecek diğer sorularla da alakalı bilgiler vermeye gayret ediyorum. Ama başarınızı arttırmak açısından Sürücü T V'den konunun bütününü dinlemenizde çok büyük fayda var. Değerli arkadaşlar, karşımıza elli soru çıkıyor. Bunun yirmi üç tanesi trafik. Ee, yeni sınav formatında da aslında dediğim gibi sadece soru tarzlarında bir değişiklik var. Konuyu, konu bütünlüğünü bilen herkes rahatlıkla bu soruları ne yapabilir? Çözebilir. O bakımdan her zamanki söylediğim gibi Sürücü T V'den konu bütünlüğünü dinleyip soruları çözerseniz çok zorlanmayacağınızı göreceksiniz. Şimdi sorumuzu incelemiş olalım. Aşağıdakilerden hangisi trafikte sürücülerden beklenen olumlu davranış özelliklerindendir? Bu trafik psikolojisiyle alakalı bir sorumuz. Hemen hemen bir tane soru çıkar demiştik daha önceki soruları da çözerken. Burada da karşımıza çıkan bir soru. Şıkları incelemiş olalım. A. Kendi kendine kurallar koymak. B. Bencilce davranışlarda bulunmak. C. Paylaşmayı bilmek ve saygılı olmak. D. Saygıyı öncelikle başkalarından beklemek. Doğru cevabımız C. Diğer bir sorumuz e, trafik e, komisyonlarının görev ve yetkileriyle ilgili bir soru. Yine elli soru içerisinden yirmi üç tane trafik çıkar, trafikten çıkar. Bunlardan bir tanesi de e, bir soru gelebilecek bir konu bu. E, sorumuzu okuyup birlikte değerlendirelim. İki tane madde verilmiş. Birinci maddemizde şöyle diyor. Tescile bağlı araçların muayenelerini yapmak ve yaptırmak. İkinci maddemizde trafik zabıtasının görev ve yetkileri e, saklı kalmak üzere araçların ağırlık ve boyut kontrollerini yapmak veya yaptırmak veya denetlemek. Değerli arkadaşlar, e, sorumuz şöyle. Yukarıdaki görev ve yetkileri verilen kurumlardan hangisine aittir? Bu e, Ulaştırma, Deniz ve Haberleşme Bakanlığı'nın e, görevleridir. Şıkları inceleyelim. A. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı. B. Karayolları Genel Müdürlüğü. C. Emniyet Genel Müdürlüğü. D. İçişleri Bakanlığı. Doğru cevap A.
Değerli arkadaşlar, şekilli ve yorumlu sorular artık bundan sonraki sınavlarda bol bol karşımıza gelecek. O bakımdan konuları çok iyi bilen herkesin yapabileceğine inanıyorum. Konuları çok iyi bilmenin en önemli yollarından bir tanesi kayıtlı olduğunuz kursta derslere devam etmeniz ve bizim Sürücü T V'deki videolarımızı seyretmeniz. Şimdi sorumuzu inceleyelim. Şekildeki kavşakta ileriye yeşil, sola kırmızı ve sağa yeşil oklu ışık yanmaktadır. Şimdi sorumuz şöyle. Buna göre hangi numaralı şeritteki araçlar yollarına devam edebilir? Yeşil ışık yanan sürücülere hitap eden, yani iki ve üç numaralı araç yeşil ışığa muhatap. üç numaralı araç için de sağa dönenler için yeşil ışık yanmakta. Dolayısıyla yollarına devam edecek araçlar iki ve üç. Şıkları incelediğimizde A yalnız iki, B bir ve iki, C bir ve üç, D iki ve üç. Doğru cevap D iki ve üç. Sorumuz trafik levhaları ile ilgili bir soru. yirmi üç tane trafik çevre bilgisi sorusu karşımıza gelir. Bunun beş ya da altı tanesi levhalarla ilgili. O bakımdan levhalar konusunu mutlaka Sürücü T V'nin video bölümünden seyredip hazırlıklı olmamız gerekiyor. altı tane sorunun cevabını bu videoyu seyredersek rahatlıkla çözebiliriz. Sorumuzu inceleyelim. Aşağıdakilerden hangisi tehlikeli viraj yön levhası anlamındadır? İsterseniz bütün levhaları değerlendirerek çözmüş olalım. A şıkkı tehlikeli viraj yön levhasıdır. B şıkkı döner kavşağa yaklaştığınızı gösteren levhadır. C şıkkı kontrolsüz demiryolu geçidi tek hat levhasıdır. D şıkkı ise sağa dönüş yasağının olduğunu gösteren levhadır. Böylece bu levhaları da açıklamış olduk. Ama soruya göre bu sorunun doğru cevabı A. Bu yine levhalarla ilgili bir soru ama bundan önce kısa bir bilgi vermiş olalım. Üçgen levhalarımızın hepsi tehlike uyarı işaret levhasıdır. Geneli diyelim, bir iki tane istisnamız vardır. Dikdörtgen levhalarımız, bunlar bilgi grubu levhalarıdır. Eğer dikdörtgen bir de yeşil renkte ise otoyol grubu levhaları şekliyle değerlendirilir. Daire şeklinde olan levhaların geneli ise tanzim grubu levhalardır. Ee, yalnız bunların bir de kırmızı mavi olanları vardır. O da park grubu levhaları diyebiliriz özetlersek. Şimdi değerli arkadaşlar, tehlike uyarı işaret levhaları bir tehlikeden önce sürücüyü uyarır ve tedbir almasını söyler. Genelinde hızımızı azaltıp öndeki aracı geçmemek, takip mesafemizi, Takip mesafesini arttırmak genel bir kural olarak değerlendirilebilir. Bu bilgi ışığını verdikten sonra sorumuzu inceleyelim. Aşağıdaki tehlike uyarı işaretlerinden hangisi yaklaşılmakta olan kavşağın kontrolsüz olduğunu belirtir? Şıklarımızı gene açıklayarak gidelim. A şıkkı ana yol tali yol kavşağıdır. B şıkkı kontrolsüz kavşak yaklaşımıdır. C şıkkı da ana yol tali yol kavşağı. D şıkkı da ana yol tali yol kavşağı. Bakın A, C ve D'deki levhaları gören bir sürücü ana yolda olduğunu düşünür. B levhamız ise buranın bir kontrolsüz kavşak olduğunu bildirir. Doğru cevabımız B. Diğer bir sorumuz da trafik levhaları ile ilgili bir soru. İsterseniz sorumuzu okumadan şıkları değerlendirerek gidelim. A şıkkındaki levha öndeki araçla yetmiş metre mesafe bırakmanız, yani takip mesafesinin yetmiş metre olması gerektiğini göster. En az yetmiş metre diyelim burada. Bir tanzim grubu levhası. B şıkkı levhamız ise toplam yüklü ağırlığımızın yedi tondan fazla olan araçların buraya giremeyeceğini, C şıkkı levhamızın yetmiş kilometre hız yasağının artık bittiğini, D levhamız ise, D şıkkındaki levhamız ise azami hızın yetmiş olacağını gösteren bir levha. Şimdi levhaları değerlendirdik. Şimdi sorumuzu okuyup doğru cevabı vermiş olalım. Aşağıdakilerden hangisi azami hız sınırlandırılması anlamına gelir diye bir sorumuz var. Doğru cevabımız D. Trafik işaretleriyle alakalı bir başka sorumuzu inceleyelim. Aşağıdaki trafik tanzim işaretlerinden hangisi taşıt trafiğine kapalı yol anlamındadır? A şıkkımız taşıt trafiğine kapalı yol. B şıkkımız taşıt giremez. Bunlar birbirine çok yakın, benzer olduğu için dikkat edelim. C şıkkı motosiklet hariç motorlu taşıt giremez. D şıkkı kamyonlar için araç geçme yasağı, sollama yasağı. Doğru cevabımız A. Sorumuzu incelediğimizde yine trafik levhalarıyla alakalı bir soru olduğunu görüyoruz. Şekildeki trafik işareti aşağıdakilerden hangisini bildirir? Trafik işaretini incelediğimizde bakın şunu unutmayalım. Otomobil bütün motorlu taşıtları simgeler, motosiklet hariç. E, at arabası motorsuz araçları simgeler e, ve diğer araçlarda kendi nevindeki araçları simgeler. İşaretimize baktığımızda e, burada e, motosiklet ve otomobili figürünü görüyoruz. Yani motorlu taşıt girilemeyeceği bir yer. Altında da panel bir açıklama var. E, şu şu saatler arasında bu girişin yapılamayacağını söylüyor e, değerli arkadaşlar. Şimdi bu bilgi ışığında sorumuzu incelemiş olalım. E, A şıkkını okuyoruz. Sabah sekiz on altı saatleri arasında yayaların yola giremeyeceğini bildirir. B şıkkı sekiz ila on altı saatleri arasında motorlu taşıtların yola giremeyeceğini bildirir. C şıkkı sekiz ile on altı saatleri arasında yolun motorlu taşıt trafiğine kapalı olduğunu bildirir. D şıkkı sekiz ile on altı saatleri arasında motorlu taşıtların yol kenarına park yapamayacağını, yapabileceğini bildirir. Doğru cevabımız sıfır sekiz ila on altı saatleri arasında yolun motorlu taşıt trafiğine kapalı olduğunu bildirir. Doğru cevap C. Taşıt yolu üzerine yani yatay işaretleme dediğimiz işaretlerden bir tanesi karşımızda. Bu konuyla alakalı lütfen Sürücü T V'den konunun tamamını dinlemenizi öneririm. Sorumuzu inceleyelim. E, taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki çizgilerin anlamı nedir? Değerli arkadaşlar, bu e, taralı olan bölgeye giremeyeceğimiz anlamını taşır. E, bu bilgi ışığında cevapları da incelemiş olalım. A. Yavaşlama çizgisi. B. Taralı alana girilmez. C. Bölünmüş yol başlangıcı. D. Taralı alan içine park edilebilir. Doğru cevabımız B. Sorumuzu inceleyelim. Sürücülerin kavşaklara yaklaşırken yerleşim yerleri dışında nokta nokta metre, yerleşim yerleri içinde nokta nokta metre, mesafe içinde ve kavşaklarda şerit değiştirmeleri yasaktır. Bu noktalamaların yerine hangisi yazılmalıdır şekliyle bir e, sorumuz var. Sevgili arkadaşlar, yüz elli otuz sürekli hemen hemen mesela bir aracın e, arıza yapan bir aracın önüne ve arkasına yerleştireceğiniz e, reflektörün de araca otuz, diğer araç sürücüleri tarafından yüz elli metreden önce park edilmesi gerekir. Benzer bir cevap da bunun için var. O bakımdan bunu da hatırlatmış oluyorum. İlerleyen bir sınavda karşınıza çıkabilir düşüncesiyle. E, doğru cevabımız şehir içerisinde otuz, şehir dışarısında yani yerleşim yerleri dışında yüz elli metre olacak. Şıkları okuyoruz. A elli on, B yüz yirmi, C yüz elli otuz, D iki yüz kırk. Doğru cevabımız C. Araçların hızlarıyla alakalı kısa bir bilgi vermiş olayım size. Araçlar hızlarını yük, yol, mevsim şartları yani meteorolojik şartlar, hava durumu, e, trafik yoğunluğu ve araçlarının kullanılan aracın cinsine göre ayarlamak zorundadırlar. Değerli arkadaşlar, bizim hiçbir işaret levhası olmasa bile e, yaya okul geçitlerine yaklaşırken görüşün yetersiz olduğu tepe üstlerinde, dönemeçlerde, tünel çıkışlarında, tünel çıkışlarına girerken, e, hemzemin geçitlere yaklaşırken hızımızı hiçbir işaret levhası olmasa bile azaltmak zorundayız değerli arkadaşlar. Bu bilgi ışığından sonra sorumuzu okuyup cevabını değerlendirmiş olalım. Sürücüler yaya ve okul geçitlerine yaklaşırken görüş yetersizliği olan tepe üstü ve dönemeçlerde aşağıdakilerden hangisini yapmalıdırlar şeklinde bir sorumuz var. A. Hızını azaltmalı. B. Öndeki aracı geçmeli. C. En sol şeritten gitmeli. D. Dörtlü ikaz ışıklarını yakmalı. Doğru cevabımız A.
Takip mesafesiyle ilgili bir soruyla karşı karşıyayız. Ancak kısa bir bilgi vermiş olalım takip mesafesiyle ilgili. Araçlar, birbirlerini takip etmek zorunda kalan araçlar aralarında hızlarının yarısı kadar metre cinsinden bir aralık bırakmak zorundalar. Yani yüz ile gidiyorsa yüz kilometre hızla giden bir araç elli kilometre, elli metrelik bir mesafe bırakmak zorundalar. Yağış veya sis gibi bir e, meteorolojik olay varsa bu mesafeyi daha da uzatmaları gerekiyor. Takip mesafesi aynı zamanda bir aracın iki saniyede kat ettiği yol uzunluğuna denir. E, grup halinde veya konvoy halinde giden sürücüler ise aralarında en az takip mesafesi bir aralık ya da diğer sürücülerin rahatlıkla girebilecekleri bir aralık ve mesafe bırakmak zorundadırlar. Bu ön bilgiden sonra geniş bilgi olarak izlemek isterseniz e, takip mesafesi konusunu Sürücü T V'den seyretmenizi öneririm. Şimdi sorumuza geçelim. Otoyolda yüz yirmi kilometre saat hızla seyreden bir otomobil sürücüsü öndeki araçla arasında en az kaç metre mesafe bırakmalıdır? Hızımızın yarısı kadar demiştik. yüz yirminin yarısı altmış, yani altmış metre. Doğru cevaba bakıyoruz. E, A şıkkı otuz, B şıkkı kırk, C şıkkı elli, D şıkkı altmış. Doğru cevap altmış, D şıkkı. Değerli arkadaşlar, araç geçme ve geçilen aracın yapması gereken kurallar vardır. Bu kuralları araç geçme kurallarından geniş bir şekilde çalışmanızı öneriyorum. Sınavda çok sık karşınıza gelebilecek bir soru tarzı. Öncelikle geçilen araçla ilgili, yani sizi geçen bir araçla ilgili, siz geçilen araçsınız ve yapmanız gereken en önemli şey hızınızı arttırmamak. Ancak bir trafik e, kazası olasılığı varsa gerekiyorsa yavaşlamak, hatta gerekiyorsa uygun bir banket varsa bankette durup geçen aracın geçişini kolaylaştırmak zorundasınız. Bu gündüz de başınıza gelse bu şekilde, gece de başınıza gelse bu şekilde. E, sorumuzu inceliyoruz. Bu bilgi ışığında sorumuzu birlikte çözmüş olalım. Geceleyin arkasındaki aracın geçme uyarısını alan araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması doğrudur? A şıkkı arkadaki araç sürücüsüne sinyal ile geç işareti vermesi. B. Hızını sabit tutması, gerekirse yavaşlaması. C. Uzağı gösteren lambaları yakması. D. Taşıt yolunun soluna yaklaşması. Doğru cevabımız B. Sorumuz araç manevralarıyla ilgili bir soru. O bakımdan yine Sürücü T V'mizde araç manevralarıyla ilişkin konuyu tamamen seyrederseniz buna benzer çıkabilecek soruların hepsini rahatlıkla çözebilirsiniz. Ancak kısa bir bilgi vermiş olalım sağa ve sola dönüş yapan araçlarla ilgili kurallarla ilgili. Değerli arkadaşlar, sağa dönüşler, şöyle bir kavşak çizelim.
Sağa dönüş yapacak olan bir araç sürücüsü yerleşim yerleri içerisinde otuz, ki bu bir önceki soruda çıkmıştı hatırlarsanız, yerleşim yerleri dışında yüz elli metre önce uygun bir şeride işaretlerini verip geçmeli. Yani sağa dönüş yapacak olan bir araç sürücüsü gidişe ayrılan şeridin en sağına yerleşim birimleri içerisinde otuz, dışında yüz elli metre önce e, dönme işaretini vererek şeridini tayin eder. Mümkün mertebe dar bir kavisle dönüşünü yapar ve karşıdan karşıya geçmekte olan yayalar varsa ilk geçiş hakkını bu, bu yayalara verir veya bisikletliler varsa bisikletlilerin geçmeye e, önceliğini onlara verir. Sola dönüş yapacak olan bir araç sürücüsü ise gidişe ayrılan şeridin burasını iki yönlü bir yol e, kabul edelim e, veya tek yönlü bir yol kabul edelim. İki yönlü yolsa gidişe ayrılan şerit bu olduğu için buraya yaklaşması gerekiyor. Tek yönlü bir yolsa gidişe ayrılan şeridin en soluna geçer. Ne zaman? Şehir içerisinde otuz, yerleşim yerleri dışında yüz elli metre önce şeridini tayin eder. Sinyallerini de vermiş olur bu metreler e, öncesi ve mümkün olduğu kadar geniş bir kavisle sağdan gelen araçlar varsa kavşağa girmeden evvel sağdan gelen araçlara ilk geçiş hakkını vermek durumunda. Kavşak içerisinde duramayacak kadar hızlı gelen araçlar varsa, eğer burası iki yönlü bir yolsa onlara da ilk geçiş hakkını verir ve geniş bir kavisle yayalar varsa yayalara, varsa bisikletlilere ilk geçiş hakkını vererek dönüşünü emniyetli bir şekilde tamamlar. Bu e, bilgi ışığından sonra şöyle küçük bir pratik bilgi de söyleyeyim. Yani özetlersek sola dönüşler geniş kavisle, sağa dönüşler dar kavisle yapılır. Sorumuzu inceleyelim. Sola dönüş yapacak olan araç sürücülerinin aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Dar bir kavisle dönmesi. B. Döneceği yönü önceden işaretle bildirmesi. C. Dönüşünü tamamladıktan sonra hızına uygun şeride girmesi. D. Kurallara uygun olarak karşıdan karşıya geçen yayalara ilk geçiş hakkını vermesi. Yanlış olan A, yani doğru cevabımız A. Dar bir kavisle dönmesi. Sorumuzu incelemeden önce kısa bir ön bilgi vermiş olalım. Değerli arkadaşlar, herhangi bir trafik zabıtasıyla veya işaretlerle veya ışıklı cihazlarla kontrol edilmeyen kavşaklara biz kontrolsüz kavşak diyoruz. Burada uygulanması gereken bir kural var. Birinci kuralımız ve en önemli kuralımız şu. Bütün motorsuz araçlar motorlu araçlara yol verir. Yani motorsuz araçlar motorlu araçlara yol verir. İkinci kuralımız lastik tekerlekli traktörler ve iş makineleri diğer motorlu araçlara yol verir.
Üçüncü kuralımız, aslında bunlara bir, iki, üç demeyelim de kural silsilemiz diyelim bunlara. Bir diğer kuralımız, herkes sağındaki araca yol verir. Yani sağındakine yol verir diyelim. Bir kural daha söylemiş olalım. Bunlar pratikleştirdiğim kurallar değerli arkadaşlar. Herhangi bu şekilde herhangi bir kavşakta karşı karşıya kalmış olan sürücülerde düz veya sağa gitmekte olan sürücüler sola dönüş yapmak isteyen sürücülerden yolu önce kullanırlar. Ya da başka bir ifadeyle sola dönüş yapacak olan sürücüler e, düz ve sağa dönüş yapacak olan sürücülere ilk geçiş hakkını verir. Böyle bir ön bilgi vermiş olalım. Şimdi sorumuzu incelemiş olalım değerli arkadaşlar. Trafik zabıtası veya trafik işaret levhası ve ışıklı işaret cihazı bulunmayan kontrolsüz kavşaklarda aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır şeklinde bir sorumuz var. Şıklarımızı değerlendirelim. Tali yoldan ana yola çıkan sürücülerin ana yoldan geçen araçlara yol vermesi. B şıkkı dönüş yapan sürücülerin doğru geçmekte olan araçlara yol vermesi. C şıkkı bütün sürücülerin geçiş üstüne sahip olan araçlara yol vermesi. D şıkkı motorlu araçlardan sağdakinin soldan gelen araçlara yol vermesi. Yani aslında yanlış olan bu. Çünkü tam tersi olmalıydı. Doğru cevabımız D. Geçiş üstünlüğüyle ilgili bir soruyu inceleyeceğiz birazdan. Ancak kısa bir ön bilgi vermek istiyorum size. Geçiş üstünlüğü görev sırasında bazı araç sürücülerinin insanların can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak şartıyla trafik kısıtlama ve yasaklarına bağlı olmama haline deniliyor. Değerli arkadaşlar, ambulans, eskortluk yapan araçlar, e, sivil savunma araçları ama bir afet esnasında e, organ taşıyan araçlar şekliyle e, geçişine sahip olan araçlar var. Bu konuyla alakalı bir bütünü geçiş üstünlüğü konusundan Sürücü T V'den izleyebilirsiniz. Bu tip bir aracın duyulur ve görülür işaretini alan bir sürücü eğer taşıt yolu üzerindeyse uygun bir yerde yere çekmek, yol açmak ve e, mümkünse durarak o aracın kolaylıkla geçmesini sağlamak zorundadır. Yeni gelen bir uygulamada da çok şeritli yollarda e, sağdaki araçlar sağa, soldaki araçlar sola geçerek fermuar sistemi dediğimiz bu sistemle geçiş üstüne sahip olan aracın geçişini kolaylaştırırlar. Ancak bu araçlar bir kavşakta karşılaştıysanız o kavşağı hiç durmadan en yakın yerden derhal terk edip boşaltmak ve bu aracın o kavşağı kolaylıkla geçmesini sağlamak sürücülerin üzerinde önemli bir e, kuraldır, önemli bir görevidir sürücülerin. Şimdi bu bilgi ışığında sorumuzu inceleyelim. Üç tane maddemiz var. Birinci maddemiz şöyle diyor: ambulansa eskortluk yapmak. İkinci maddemiz taşıt yolu üzerinde yer açmak. Üçüncü maddemiz bir kavşakta ise kavşağı derhal boşaltmak.
Ee, sorumuza gelelim. Geçiş üstünlüğü bulunan bir aracın duyulur ve görülür işaretini alan araç sürücüsü yukarıdaki verilenlerden hangilerini yapmak zorundadır? Ee, doğru cevap C, iki ve üçüncü maddedeki uygulamaları yapmak durumundadır. Evet, sorumuzdaki şekli incelediğimizde kolay bir soru olduğunu görüyoruz. Park çizgileri var. Ee, sorumuz şöyle: şekle göre hangi numaralı araçlar hatalı park etmiştir? Çok bariz bir şekilde bir numaralı aracın hatalı park ettiği, yani çizgilerin dışında park ettiği e, ve üç numaralı aracın da çizgilerin dışında park ettiği ve üzerinde park ettiği görülüyor. O bakımdan e, doğru cevabımız C, bir ve üç numaralı araç hatalı şekilde park etmiştir. Araçların ışıklarını kullanmalarıyla ilgili geniş konumuzu Sürücü T V'den e, izlemenizi öneriyorum. E, bu e, sorumuz da yine araç ışıklarını kullanmayla ilgili bir sorumuz. Küçük bir bilgi verelim. E, değerli arkadaşlar, bir aracı takip ediyorsanız yan yana gelinceye kadar kısa hüzmeli farlarımızı, karşılaşmalarda yine uzunları yakmışsak kısa yüzleri, e, hüzmeli farlarımızı yakmak durumundayız. E, uzun hüzmeli farlarımız ise yeterince aydınlatılmamış yol kesimlerinde, şehirler arası yollarda, tünellerde uzun hüzmeli farlarımızı kullanabiliriz. Ancak dediğim gibi bir aracı takip ederken ve karşılaşmalar e, esnasında da kısa hüzmeli farlarımızı yakmalıyız. Sis, kar, şiddetli yağmur gibi durumların dışında da sis ışıklarımızla birlikte diğer ışıklarımızı yakmamalıyız değerli arkadaşlar. Bu e, diğer e, önümüzde gelecek sınavlarda çıkabilecek önemli E, ipuçları vermiş oldum size. Bu bilgi ışığında sorumuzu inceleyelim. Aşağıdakilerden hangisinin karayollarında geceliğin seyrederken yapılması yasaktır? A. Geçme sırasında öndeki aracın ışıkla uyarılması. B. Karşılaşmada uzun hüzmeli farların yakılması. C. Öndeki aracın yakından izlenirken kısa hüzmeli farların yakılması. D. Sis ışıklarının sadece sis, kar, şiddetli yağmur sebebiyle görüşün yetersiz olduğu hallerde kullanılması. Burada yasak olanı sorduğu için doğru cevap B. Bu sorumuzu çözmeden önce kısa bir bilgi verelim. Gabari ile ilgili, gabari nedir onu size söylemiş olalım. Gabari, bir aracın güvenle seyrini temin amacıyla uzunluk, genişlik ve yüksekliklerini belirleyen ölçülere gabari deniliyor. Trafik levhalarıyla da zaman zaman uzunlukları, genişlikleri ve yükseklikleriyle alakalı geçiş yapamayacakları bölgeleri belirleyen trafik işaretlerimiz var değerli arkadaşlar. Şeklimizi incelediğimizde aracın yükseklik gabaresiyle alakalı bir sınırlandırma getirilmiş. Yani üç metre elli santimden daha yüksek olan araçların bu bölgeye giremeyeceğiyle alakalı bir e, trafik tanzim grubu işaretimiz var. Sorumuza geçelim bu bilgi ışığıyla birlikte. Şekildeki trafik tanzim işareti kamyona hangi anlamda gabari sınırlandırması getirmektedir? Tabii ki doğru cevap yükseklik, A şıkkına konulmuş. Doğru cevabımız A.
Sorumuzda üç tane madde var. Birinci maddemizde araç içinde savrulma, ikinci maddemizde araçtan dışarı fırlama, üçüncü maddemizde ölüm ve yaralanmalarda artma şekliyle üç tane madde verilmiş. Sorumuzu okuyalım. Verilenlerden hangileri kaza anında emniyet kemerinin kullanılmasını sonucu meydana gelebilecek, bakın kullanılmaması sonucu meydana gelebilecek durumlardandır diyor. Değerli arkadaşlar, eğer emniyet kemerini e, kullanmazsak araç içinde savruluruz, fırlarız ve herhangi bir kazada ölüm ve yaralanmalarda artma olur. üç maddede bundan bahsediyordu. Doğru cevap D bir, iki ve üçüncü madde. Sorumuz asli kusurlarla ilgili bir soru. O bakımdan önemli çünkü her sınavda mutlaka bir tane asli kusurla ilgili soruyla karşılaşabiliriz değerli arkadaşlar. Sürücü T V'den asli kusurlarla ilgili bölümü e, çalışmanızı öneriyorum sınava girmeden önce. on iki tane asli kusur var. Bize de e, bakalım soru nasıl bir soruyla karşılaşıyoruz? Birlikte çözmüş olalım. Aşağıdakilerden hangisi trafik kazasında sürücünün asli kusurlu sayılacağı durumlardan biri değildir? Bakın kusurla asli kusuru birbirine karıştırmayalım. Hız yapmak bir kusurdur ama asli kusur değildir. Asli kusurlar on iki tane olmak üzere sınırlandırılmıştır. O bakımdan dediğim gibi uzun uzun bu konuyu çalışmak istiyorsanız lütfen Sürücü T V'de e, asli kusurlarla ilgili bölüme çalışalım. Şıklarımızı inceleyelim. A. Kurallara uygun olarak park etmiş araçlara çarpmak bir asli kusurdur. B. Geçme yasağı olan yerlerden geçmek bir asli kusurdur. C şıkkımıza baktığımızda kavşaklarda geçiş önceliğine uymak. Uymamak asli kusurdur. Uymak bir kusur değildir. D. Arkadan çarpmak bir asli kusurdur. Hangisi değildir diye sorduğu için doğru cevap C. Yenilenen ehliyet sınıflarıyla alakalı bir soruyla karşı karşıyayız. Sürücü T V'de ehliyetlerin geçerlilikleri ve hangi ehliyet belgelerin, sürücü belgelerinin hangi araçları kullanmasıyla alakalı şartlar var değerli arkadaşlar. Buradan lütfen bu konuya çalışalım. Kısa bir konu ama mutlaka karşımıza gelen her türlü soruyu bunu çalıştığımız zaman çözebiliriz diyorum ve soruya geçiyorum. Karayolları Trafik Kanunu'na göre C bir, C bir E, C, C E, D bir, D bir E, D ve D E sınıfı sürücü belgeleri kaç yıl süreyle geçerlidir? Bu sürücü belgeleri beş yıl süreyle geçerlidir değerli arkadaşlar. Şıklara baktığımızda A iki, B beş, C yedi, D on, doğru cevap B beş. Çevre konusuyla ilgili bir soruyla karşı karşıyayız. üç tane madde verilmiş. Maddelerimize bakalım. Gereksiz yere korna çalınması, egzoz susturucularının orijinalliğinin bozulması, araç camlarının açılarak yüksek sesle müzik Dinlenmesi. Hiç soruyu okumadan bile bunlar yapıldığı takdirde bir gürültü kirliliğine sebep olacağını anlamışsınızdır sanıyorum. Şimdi, sorumuzu okuyalım. Verilen davranışlarının yapılması aşağıdakilerden hangisine sebep olur? A. Yolculuğun zorlu geçmesine. B. Yolculuk süresinin kısalmasına. C. Trafiğin hızlı akmasına. D. Gürültü kirliliğine. Doğru cevap D. Gürültü kirliliğine. Değerli arkadaşlar, sorularımızı inceledik. Sorularımızı çözerken başka nasıl sorular da çıkar, bunlardan da bahsetmeye çalıştık. Zaman zaman küçük ipuçları verdik size. Bu sorularımızı dikkatlice dinleyip seyrederseniz sınavda başarılı olacağınızı umuyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.